Muhteşem manzarayla uyandık. Duş alanları, tuvaletler çok berbat. Yani hiçbir şey yapmamışlar. Evet, hizmet olaraktan sıfır ama Sinop'ta kalınabilecek tek, tek yer olarak görüyoruz burayı.
Gençler.
Hiçbir düşünmeden buraya gelebilirsiniz ama işte
Ama Sinop'ta kamp yapmayın.
<laughs> mümkünse öyle. Biz öyle düşünüyoruz. Çünkü biz bulamadık hiçbir yer. Anca burayı bulduk. Onun da manzarası mükemmel. Manzara seyretmek için gelebilirsiniz.
Aynen, o da manzara için gelin.
<laughs>
Ama
Şimdi biz geceleyin çok sıcaktı. Kamp şeyde, çadırda kalmadık. Şeyde, hamakta kaldık. Geceleyin sivrisinek yoktu ama bize gelmedi ama sabah namazından sonra feci şekilde ısırıldık. <laughs> Yetti o bize.
Aynen öyle.
Evet. Kamp alanımız böyle. Bu yerde. Şurada yaptık biz. Ortam çok güzel. Doğası mükemmel. Ama işte başka bir şey yok maalesef.
Zaten bunun tekniklerini sen de. Bir tane
Bunları da biz çadırları topladık.
Ha, bunu biri sormuştu ya, bunu atacağım.
Şimdi yavaş yavaş toplanıyoruz. Sonra da kahvaltı yapacağız.
Bakmadınız mı açıp? Vızır vızır.
Gece mi? Ne yapacağız ki?
Buradan İnceburun'a çıkacağız. Ondan sonra Türkeli'ne geleceğiz. Ondan sonraki yerimizi belirleyelim.
Şey ya tamam şuraydı.
Kamp yapacağımız akşam yerimizi. Şura mıydı? Nereye oranın adını?
Kurucaşile.
Kurucaşile.
Tamam.
Oradan Erfelek arası şurada yazmıştım.
Tamam. Kurucaşile'ye kadar
Erfelek'ten Kurucaşile 330 kilometre yapıyor.
Planlar.
kaç yerde durabiliyorsak. Şuraya bakayım.
Bugün daha vakitli çıkarız inşallah.
Motora bakayım kaç kilometre.
Yani motor direkt çıksana.
Çünkü dün çok geç çıktık. Dün 390 kilometre yaptık.
Evet. Aile eviymiş.
Bugün bakalım ne yapacağız.
Herkes çok muazzam.
Çorum'dan yola çıktık. Şimdi Sinop'ta Hamsilos koyundayız. Yani 391 kilometre. Hedefimiz de Kurucaşile. Yeah.
Evet.
İnşallah orada kamp yapacağız.
Bak.
İkinci günümüz orası olacak. Planımız burada. <laughs> Saklı. <laughs> Evet, rotanın keşfinde tavsiye üzerine geldik. Evet, şimdi Türkiye'nin en kuzeyi İnceburun'dayız. Sinop İnceburun'dayız. Türkiye'nin en kuzeyi. Ve öyle güzel bir manzara var ki. Evet, muhteşem bir yerdeyiz.
Muhteşemler ya. Evet. Cidden. Güzelmiş ya. Evet. Kamp alanına gelmeden önce.
Gözümün dördünü görmüyor.
Evet, alanımıza geldik. Böyle bir yer. Kamp alanımız burası. Evet, şimdi akşam yemeğimizi yiyoruz. Yiyeceğiz yani, Meryem kesiyor. Evet, motorlarla giderken Türkeli civarında bir radar vardı. Babamız önden gitti biraz basarak. Sonra jandarma bizi şöyle el etti, bir durdurdu. Sonra bize şey yapıyor. Radara yakalandınız diyor. Nasıl ya diyoruz.
Ciddi misiniz?
<laughs> Ciddi misiniz diyoruz. Sonra evet diyor, bak diyor 72 ile gidiyoruz. Ben de diyorum 64 ile gittik ki 72 değil. Aha bak inanmıyorsan diyor. Gittik baktık 72. <laughs> Bizimle bayağı bir şey yaptılar. <laughs> Tamam.
Sonra cezayı yediniz diyor.
Diyor.
Ne yapacağız şimdi? Biz de zor diyoruz. Sonra kaskı maskı çıkardık. <laughs> Ne yapacağız şimdi diyoruz. Neyse bu seferlik ceza yazmayalım.
<laughs> Affedelim diyor.
<laughs> Affettik. Tamam dedik.
Neyse dikkatli gidin dedi. Yavaş gidin.
Buralar.
Buralar çok virajlı dedi. Sakin sakin gidin dedi. Öndeki motorcuyu da uyarın dedi.
<laughs> Tamam dedik biz de.
Böyle tamam dedik.
Şimdi de kampa geldik. Direkt gelir gelmez beyazı vardı.
Kampın Hero X-Pulse'ın aynısından vardı. Onlar da bizi görmüş motorumuzu. Şey dedi. Kim Hero'cu dedi. Ben çay getirdim diye.
Çay getirdik.
<laughs> Hemen. Yani Hero'nun farkı.
Hero kardeşliği.
<laughs> Öyle bir çay.
Bizim sayemizde
İşte bizim sayemizde hepimiz çay içmiş olduk. <laughs> Şimdi kamp alanımız da North Point Kuzey Noktası Camping'de. Yer çok güzel. Yani ailecek kalınabilecek çok güzel bir yer.
ve mükemmel karşıladılar.
Adamlar bize kapıda resmen şey yaptı. İşte siz ilk önce gün batımına doğru denk geldik. Karanlık olmadan siz bir şeyin çadırlarınızı kurun, hallederiz dediler. Öyle.
Çok güzel imkanları var.
Çok ilgilendiler. Kamp alanını tanıttı. İşte duş alanları çok güzel, tertemiz. Sonra mutfak yeri var, tuvaleti var, mescidi
Tuvalet, mescit,
Çamaşır makinesi.
var, çamaşır
çamaşır,
İnternet.
makinesi var, interneti var, her şeyi var ve
internet. Yok yok.
Açık hava oteli gibi.
ama acayip güzel manzarası var.
Aynen. Doğa.
Özellikle gün batımına gelin bence çok güzeldi.
Bizim gibi acele etmeyin yani. Gelin bir kalın burada.
Gelin birazcık kalın.
<laughs> Keyfini çıkarın.
Hatta buraya özel olarak kampa gelin.
Mükemmel bir yer.
Kurucaşile'ye. Tamam mı? <laughs> Tamam mı? Tarihte 18 Temmuz 2024'teyiz. Fiyatlar da şu şekilde. Çadır başı 600 liraymış.
600.
Biz 3 tane çadırımız var. 6, 18, 1800 lira edecek normalde ama bir çadırda babamız tek başına kalacak.
3.
Biz de 3 kişi kalacağız bir çadırda. O yüzden de onu size bir şey yaparız dediler. Bir çadırdan 300 lira almış olacaklar. Diğerleri yine 600-600. Yani 1500'e denk geliyor.
Tek kişiyi 300'e indirdiler. Sağ olsunlar.
Yani bir güzellik yaptılar.
Böyle de güzellik yaptılar.
Gayet de samimi iştenler. Burada oturan kişiler de yani çok güzel.
Mükemmeller. Çok güzel insanlar geliyor buraya bence de.
Aynen buraya. Biri diyor tencere ihtiyacınız varsa vereyim diyor. Mutfak yerleri var ama malzemeyi kendin getiriyorsun. Buzdolabı bile var. Malzemeni koyabiliyorsun.
Her
İşte biri geldi çay ikram etti. Biri geldi tencere lazımsa verelim diyor.
çok güzel bir ortam yani mükemmel bir ortam maşallah.
Çok güzel. Yani ortamımızı göstereyim.
Helal olsun adamlar yapmış.
Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Şurada deniz var. Bu şekilde. Allah razı olsun. Böyle güzel yerler açmanızı tavsiye ediyoruz. <laughs> Açacak kişilere.
Her şehirde.
Aynen.
Mükemmel yerler.
Başta Çorum'la başlasınlar.
<laughs>
<laughs> Var diyorlar ama ben bunun kadar güzel olması gerektiğini düşünüyorum.